Bir dönemi araştırırken gazete manşetlerine bakıyoruz. Kim ne yazmış? O dönemin köşe yazarları ne yazmış? Sırf tarihsel olarak bakmıyorsun. Bu devletle, hükümetle, muhalefetle ilgili dediklerimiz halkın her kesimine inmiş durumda. Yine çok örnekle gideceğim. Yani kavramları, kavram sevmiyor. Kavram da sevmiyor bizim toplumumuz. Örnek lazım vermek. Şimdi S D G ile H T Ş bir anlaşma yaptılar. Bunu bu programda konuşmayacağız. Bir haftadır konuşuyoruz zaten. Bunun bölgesel anlamı, Kürtler için anlamı, Suriye için anlamı var, tartışılıyor da. Yani tüm gazete manşetlerine bakıyorum bu sabah. Söylemeyeceğim yayının adını. Kendilerine ne diyorlar bilmiyorum. Sağ demokrat mı diyorlar, sağ liberal mi diyorlar, demokrat muhafazakar mı diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum. Bu haberi şöyle vermiş hocam. Dayanamadı, kendisi terör örgütü kendisini tasfiye etti. Şöyle bir şey. Sağ ağır basıyor tabii hep. Yani demokratlık ağır basamıyor, liberallik ağır basamıyor. Hep sağ taraf.
Bu zaten ya.
Yıllar sonra, hatta bugün bile geri gelip bu manşetlere baktığı zaman bizden sonraki nesil, genç nesil şey demeyecekler. Ya bunlar ne kadar milletini seven, ne kadar Türkçü, ne kadar bilmem ne insanlarmış demeyecekler. Diyecekler ki ya hiç dış siyaseti okuyamamışlar. Bunların ne biçim dış haber sorumlusu varmış, bunlara nasıl yayın yönetim kadrosu varmış. Şunu demek istiyorum. Artık böyle başlık atmak demek ideolojileri aşan bir anlamama durumu mevcut. Ben öyle görüyorum.
Evet.
Yani ideolojine göre bir şeyi kıvırabilirsin.
Evet.
İstediğin başlığı atabilirsin, başka yerden göremezsin ama kendilerini tasfiye ettiler dediğin zaman sen o gazeteyi kapat git, sen anlamıyorsun dış politika.
Çok doğru söylüyorsun. Dünyada gazete çıkartıyorsan, dış politikayı izliyorsan yahut gazete çıkarmıyorsun, dış politikayı izlemiyorsun, dünyayı anlamak istiyorsun. Bunun yöntemi dünyadaki egemen, etkin üretim sektörünün ne olduğuna bakmaktır.